Çok basit. Yalnız kalmıştır. Ceyda, ben seni unutamıyorum. Bana geri döner misin? Ben seni çok özledim bak. Tekrar deneyelim. Hayır, lütfen hayır deme. Düşün bir, beni seviyorsun biliyorum. Yalnız kalmış. Kanmayın bu numaralara. Bulsun gider.
Eski sevgili neden arar? Neden arar? Neden arar? Çünkü senden giderken daha iyilerini bulacağını düşünür. Bak bulur. Neyse. Sonra fark eder ki attan inip eşeğe binmiş. Koş atın peşinden. Bir toynak atacaksın ona. Ne olduğunu şaşırır.
Hani eski sevgili sonuçta. İçer arar, görüşmek ister arar, canı sıkılır arar, boşta kalmıştır arar. Belki özler arar, vicdanını rahatlatmak için arar. Fondaki şarkıda kendimle çeliştim.
İki seçenek var. Bir, ya sizi yokluktan arıyor. İki, ya da sizi gerçekten seviyor. Umarım yokluktan aramıyordur.
Eski sevgiliyi bir keresinde dükkan açmadan önce aramıştım. Hastanede kendisi memurdu. Memur kefile ihtiyacım vardı. Malum dövmeci insanın da çok memur çevresi olmuyor. Baya baya gülmüştü. Güldü, kahkaha attı attı attı. Cevap bekledim, telefonu yüzüme
O eski sevgilinin Allah belasını versin, tamam mı? Arayıp bütün hayatını böyle mahvediyor ya. Yeni yeni adımlar atarken tekrar çıkıp geliyor ya. Lanet olsun öyle sevgiliye. Lanet olsun harcadığım zamana diyorsun. Eğer böyle yapan birisi varsa yapmasın be. Bittiyse bitti. Dönüşü yok.
Rakı içersin ararsın. Kederlenirsin ararsın. Sinirlenirsin bir küfretmek için ararsın. Bazen gider evine taş atarsın. Başkası çıkar yediremezsin ararsın. Dersin tamam yeter artık barışak falan. Bazen de sadece sesini duymaya ihtiyacın var.
Neden arasın abi? Parası bitmiştir. Başka niye arasın? Bizimki başka türlü aramaz. Parası bitince gelir. Ama neden ararsa arasın ya. Arama lan. Param bitince söyle, hesabını atayım. Arama. Gerçi söylemesi için de araması lazım ama. Arkadaşın söyle.